Girişimcilik bireylerin kendi işlerini kurma ve yönetme usulü olarak tanımlanır. Ancak bu basit tanımın ötesinde farklı sosyal, kültürel ve psikolojik farklılıklar ve unsurları içeren karmaşık bir süreçtir. Özellikle kadın girişimcilerin yaşadığı deneyimler, tecrübeler, toplumsal cinsiyet normları, kültürel beklentiler ve psikolojik dinamiklerle şekillenmektedir. Özellikle toplumsal cinsiyet normları, girişimciliğin hala geleneksel olarak erkeklere ait olduğunu, orada erkeklerin daha egemen olduğunu kanıtlar niteliktedir. Bu ise kadınların karşılaştığı en büyük engellerden biridir. Toplumda kadınların liderlik rollerini üstlenmesi her zaman zor olmuştur. Aynı şekilde ticaret dünyasında da bu durum elbette sorgulanmaktadır. Sadece toplumsal cinsiyet rolleri gereği çoğu kadının özgüveni sarsılmaktadır ve yapmak istediklerinden, hayallerinden vazgeçmektedirler. Bunun adı bazen aileye düşkünlük, bazen eşine düşkünlük, bazen de fedakarlık anlamına gelmektedir. İkinci olarak finansmana erişim mevzusu. Kadın girişimciler bir iş kurmak istediklerinde finansmana ulaşmak onlar için hiç kolay değildir. Bankalar ve yatırımcılar erkek girişimcilere daha fazla destek verirken kadınların hep bir yere bağlı olduğunu düşünerek hareket ederler. Bu durum elbette kadınların kendi işlerini kurma hayaline ulaşmalarını engeller. Üçüncü önemli konu ise network ağına ulaşmak. İş dünyasında sağlanan sosyal ve profesyonel bağlantılar, yani network dediğimiz yapılar büyük önem taşır. Kadınların erkek ağırlıklı bir iş dünyasında bu bağlantılara ulaşmada ne kadar zorluk yaşadıkları açıktır. Elbette bu durum bilgi alışverişini ve iş fırsatlarını da kısıtlar. Aile ve kariyer dengesi ise bir başka alandır. Aile ve kariyer dengesi ise onların yaşadığı bir başka zorluk. Kadınlar genellikle iş hayatında çalışırken hem işi hem de evi üstlenmek zorunda kalırlar. Bu da onların kendilerini sıkışmış hissetmelerine sebep olur. Aile ve iş dengesi kurma çabası kadının yaşadığı en büyük zorluklardan biridir. Toplumsal beklentiler kadınları genellikle geleneksel rollerin içine hapsederken girişimcilik faaliyetleri her zaman küçümsenir ve ikinci planda kalır. Bir de aynı durumun psikolojik açıdan yaklaşımı var. Birincisi kadınların kendine inanması ve özgüveni. Kadın girişimciler erkek meslektaşlarına oranla özgüven eksikliği yaşayabilirler. Psikolojik olarak toplumsal cinsiyet normları ve geçmiş deneyimler kadınların kendi yeteneklerini çoğu zaman sorgulamalarına sebep olur.
Kadınların kendi yeteneklerine ve başarılarına inanabilmeleri için girişimcilik yolculuğunun olumlu gitmesi gerekir. Ancak kadın bu yolculuktan önce başkalarını da buna ikna etmek zorundadır. Elbette destek gruplarına katılabilir, mentörlük alabilir. Kadınların girişimcilik alanında kendilerini geliştirebilmeleri ve ilişki kurmaları çok önemlidir. Güçlü bir destek ağı ile karşılaştıkları benzer zorlukları birlikte aşabilirler. En önemlisi de kendilerine inançları gelişir ve bir başarı hikayesi yazmak için içlerinde bir istek bulurlar. Üçüncü olarak kendini ifade etme bu noktada çok önemlidir. Kadın girişimciler düşüncelerini, hedeflerini ve endişelerini açık bir şekilde belirtmelidir. Ses vermek sadece kendi ihtiyaçlarını dile getirmekle olmaz. Aynı zamanda iş çevresinde kendilerine yer bulmalarını sağlar. Kendi sesini duyurabilen kadınlar hem bireysel hem de profesyonel gelişmeyi destekler. Kültürel açıdan kadın girişimciliği. Her toplumun kendine özgü kültürel normları vardır. Kadın girişimcilerin yaşadığı zorluklar bu normların etkisiyle şekillenir. Kültürel açıdan toplumsal cinsiyet rolleri ve kadınlara yönelik beklentiler azaldıkça girişimciliği destekleyecek ortamlar artmaktadır. Kadınların başarı hikayelerinin her yerde paylaşılması diğer kadınlara ilham verir. Yerel veya uluslararası kadın girişimcilerin deneyimlerini dinlemek, yaşadıkları zorlukları öğrenmek cesaret verici bir örnek oluşturabilir. Bu tür hikayeler sokaklardan büyük şirketlere kadar uzanan başarılı kadınlar hakkında bilgi verir ve diğer kadınlara da motivasyon sağlar. Aynı zamanda kadın girişimciliğini destekleyen programlar vardır. Bu kurumlar kadınların kendi işlerini yapmalarını teşvik eder. Cinsiyet eşitliğini sağlamak ve kadınların varlıklarını artırmak için kurulan bu inisiyatifler kadınların eğitim, mentörlük ve finansal destek konularında daha fazla fırsat elde etmelerine yardımcı olur. Elbette bu noktada benim de bir kadın girişimci olarak vereceğim tavsiyeler var. Kadın girişimciler öncelikle kendilerine inanmalı ve güvenmelidir. Kendilerini sürekli geliştirmeli, ilham verici kitaplar okumalı, programlar seyretmelidir. Ayrıca kendilerine faydalı olacak eğitimleri de almaları gerekir. Bu konuda nereden başlayacağını, ne yapacağını bilmeyenler özellikle bir mentörden, yani bu işi yapmış, yolun bütün zorluğunu ve süreci tanıyan birinden mentörlük almalıdır. Yani rehberlik almalıdır. Mentörler kendi bilgilerini ve deneyimlerini mentileriyle paylaşırlar. Tabii ki bu noktada finansal eğitim de çok önemli. Finansman kaynaklarına erişimin artırılması adına finansal okuryazarlık kadın girişimciler için kritik bir önem taşır. İşletme finansmanı, bütçeleme ve yatırım konularında eğitim almak kadınların işlerini daha iyi yönetmelerini sağlar. Ağ oluşturma faaliyetlerine de ayrıca katılmaları gerekir. Sosyal bağlantılar kurmak, kadın girişimcilerin fırsatlarını artırır. İş dünyasında etkinliklere katılmak, diğer girişimcilerle tanışmak ve işbirliği yapmak için fırsatlar her zaman vardır. Kendinin ve gelecek nesillerinin potansiyelini geliştirebilmek adına toplumsal normları sorgulamak da önemlidir. Kadınlar kendi beklentilerini belirlemeli, bunu da toplumla paylaşmalıdır. Elbette bu tür bir değişim toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilişkili bir konudur. Kadın girişimciler geleceğe yönelik net hedefler belirlemelidir ve elbette bunlara ulaşmak için stratejiler bulmalıdır. Kısa ve uzun vadeli hedefler belirlenmeli ve daha anlamlı bir yol haritası oluşturulmalıdır. Bu sırada tüm olumsuz seslere ve yorumlara kulaklar tıkanmalıdır. Girişimcilik kadınların yeteneklerini ve potansiyellerini ortaya koyabilecekleri bir alandır. Ancak çoğu zaman karşılaşılan zorluklar onları pes ettirir. Toplumun kadın girişimciliğine bakış açısı ise zaten düzeltilmesi gereken ana temel alandır. Sonuç olarak kadın girişimcilerin desteklenmesi sadece bireylerin değil, hem toplumun hem de devletin görevidir. Kadınların girişimcilik alanında daha aktif ve etkili olmaları için daha eşitlikçi ve sürdürülebilir bir dünya yolunda atılan çok önemli ve değerli bir adımdır. 3 önemli tavsiyede bulunurum ben onlara. 1. Yeterince istiyor musun? İstiyorsan pes etme. 2. Bu iş için cesaretin var mı? 3. Elbette küçük de olsa bir finansmanın olmalı. Bu üç şart varsa kesinlikle kadın girişimci olabilir. Ama sonuna eklediğim çok önemli bir tavsiyeyi söylemeden edemeyeceğim. Bu süreçte çok önemli bir şey yapması gerekiyor. Tüm olumsuz seslere, yorumlara, küçümsemelere, alaylara kulaklarını tıkamalı, hiç duymamalı ve hedefinden de hiç şaşmamalıdır. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.